Heh, şimdi oldu. Geri geldim. Az önce bir bug yaşadım. Bir bile bir görseniz var ya. Heh, bu arada çığını da buldum ha. İkide bir trade atıyorlar da. Trade atacak, trade yapacak ünit yok bende. Şöyle bir bakalım başka ne diyor? Green Beach Ball. Ee, İngilizcem o kadar değil değil. Yeşil yerlere bakacağız mecburi. Ya da onu anlamadığım için boş ver. <coughs> Oh, it is hot. Sıcak diyor. Sıcak çöl. Çöl sıcaktır. Aldık mı lan biz onu? Yo. Durun bir dakika. Şöyle. Şöyle genelde. Dur bir dakika. Bu ne? It is some here. Hiçbir şey anlamadığım için o yüzden genelde böyle etkinliklerde en zorları şöyle manyak yerlere saklanırdı. Bu ne lan? Ne dedim? Ne dedim? Ha, abi alıştım oyuna ya. Ne? Şimdi onu da aldık. dokuz oldu. Red Beach Ball kaldı. Sıcak diyor oğlum. Sıcak nerede? Şurada bir lav var da o da sıcak değil. Sıcak, sıcak, sıcak. <coughs> Heh. Tamam, aramaya devam ediyoruz. Sıcak, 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 sıcak. Sıcak. Ee, nere olabilir? Sıcak yerler. Yorumlara sıcak olabilecek yerler yazın. Sıcak yerler yazın. Oyunla alakalı değil. Sıcak. Yazın gitsin. En sıcak yeri kim tahmin ederse o bilir. En sıcak yeri tahmin eden kazanır hocam. Şöyle bakıyorum ama ben bir videoyu keseyim. Ondan sonra siz e, hatta ben videoyu bir durdurayım. Bulduğumda haber ederim. Arkadaşlar döndüm. Bulamadım. Bulamayınca boş ver dedim. Trading Plaza'da bir şeyler vardır dedim. Tepede bunu gördüm. Şimdi oraya bir çıkalım bakalım.
Aldık. Kocaman. Ama şey daha büyüktü ya. Aa bak green, green de var. Ha, grass'mış o. Onu bulamadım. Gözüme hangisi takılırsa bulacağım. Bulamadıklarıma da artık bakacağım. Şurada bir tane de basık tofaş, tofaşa benzeyen basık top buldum. Paslanmış top. Şöyle bakıyorum. Son bir tane. Nerede olabilir mesela? Mantıksız bir yer. Bakıyorum şöyle. O ne lan? Tepede sapsarı duruyor. Ben körüm değil mi, onu bulamayacağım. Neymiş bu? Şeye benziyor. Ee, topa. Peynirmiş. <coughs> Ee, peynir top yemek isteyen. Dikkat edin. Farenin orada, farelerin olduğu yerde oynamayın. Bu ne lan? Man face. Lan Beach Ballman. Adamlar plaj topundan adam yapmış oğlum. Adamlar adam yapmış. Biraz tuhaf bir cümle. Siz beni aldırış etmeyin hacı. Şöyle bakıyorum da başka bir şey kalmış mı diye. Yok, hadi biz bunu alalım. Aldık. Yeni ünit. Çok şükür. Fakirlikten kurtulduk. Fakir. Hehehe. Şöyle bakıyorum. Dur bir dakika. Görevlerden ne yapmışız? Hiçbir şey. Şak şak şak. Şöyle bakıyorum da. Bir tane görevi yapsam beşlik desek herhalde giderim o beş elmasla hiçbir şey alamam anasını satayım. Bu ne oğlum? Adam ölüyor, ölüyor. Şöyle bakıyorum da. Boş verin. Oyun çökmüş çökmüş.
Çökmüş, harbi çökmüş oğlum. Harbi acayip çökmüş oğlum. Sparkler'ı bile beş elmasa satıyorlar. Tamamdır, lobiye bir dönelim bakalım. Ee, evet döndüm. Bu iş bizi biraz fazla oyaladı. O yüzden hemen toparlamamız gerekiyor. Başlayalım Tuvalet City'den. Başladık Brawl Stars'a. Neyse. Tamamdır. Easy'den Easy'ye gireceğim yine. Çünkü başlangıç ünitim yok. Şu ünite güvenip de medium oynayamam. Aklımdan bir oynasam mı geçirdim de. Dur lan. Bu sefer böyle yapmayacağım. Direkt bir tane koyacağım. O da bir tane tuvaletleri koyuyor. <laughs> Anladınız mı? Bu ne oğlum? Ben bunu almadım mı? Bak almışım. Already diyor. Al hadi, al hadi diyor. Al, ama aldırtmıyor. Oyun çökmüş. Dur şöyle de bir tane atalım. Alamıyorum ben. Neyse. Hiç bulaşmayalım şimdi, bir puanı yeriz. Anasını satayım. Çok kötü yeriz. Galiba ben bir ilk birkaç dakikada pek bir şey yapabileceğe benzemiyorum. Bir şeyler olunca gelirim. Dur. Arkadaşlar çok önemli bir şey oldu. Normal tuvaletler geldi. <laughs> Çok önemli, çok önemli. Şu anda kaybetme şansımız daha da yüksek. Şuna da bir... Artık hiç yüksek değil. Arkadaşlar şuraya bir tane speakerman koyayım dedim. İki seviye olsun. Ee, canlarını azaltır diye. Manyak şuraya bile getirttirmiyor. Şuraya getirttirmiyor. Getirtti. İlk kez geçti. Dur şuna bir üç level vereyim. Ah şimdi geçerse geçti. Görelim bakalım. Gördük baktık. Yedi lan ilk baştakini. Diğerlerinde bunlar yesin canım. Bunların da yemek yemek yeme hakkı var. Beslenme hakları. Allah'ını severseniz niye yumruk atıyorsunuz? Şöyle kafanızda hoparlör var. Projeksiyon mu lan bu? Projeksiyona daha çok benziyor ama hoparlör demişler. Ben bunların kafasını... Neyse. <coughs> Tamam. Ee... Ha bu arada söylemeyi unuttum. Arkadaşlar çok önemli bir şey oldu. Spider tuvaletler geldi. Bunu yarım saat önce söylemeliydim ama boş verin. Şöyle bir tane daha koyayım da. Şöyle mi koysam acaba? Yok. Range'i çok az.
Acaba şey diyorum. Şunu şuradan silsem, şöyle koysam. Şunu da yükseltsem. Heh, tamamdır. Artık geçen olursa da burada indirir. Manyak herif. Ama bunun renginin yeteceğini sanmıyorum. Deneyeceğim. Dur, şöyle ucundan deneyeceğim ama. Şöyle deneyeceğim. Çünkü çöpe de göndermeyelim paramızı. Yok, yetmiyormuş. O yüzden hiç ortalamakla uğraşmayacağım. Hatta şunu da şuradan sileceğim. Heh. Sabahtan beri gram edit koymadım. Full deneme yaptım be. Çok zekiyim. Ama şuraya oluyor. Şuraya, şurada oluyor. <coughs> İkidir hapş hapşırıyorum. Dermişim, öksürüyorum. Full öksürüyorum. Gram hapşırmıyorum. Full öksürüyorum. Şey diye düşünüyorum. Buraya bence speakermanleri değil. Buraya şunu koymayı deneyeceğim de para gelirse. Çünkü Santa diye bir şey yok. Yeni başlayanlar. Santa diye bir şey mi var oyunda ya? Ya öyle bir şey mi varmış? Neyse. Şöyle devam edelim. Buna ben bir üç yüz verdim. Ben şuna para biriktireceğim, geliyorum. Arkadaşlar yeteri kadar parayı yaptım. Ee, şimdi şunu şöyle şuraya koyup denemek istiyorum da. Rengi de acayip fazlaymış lan. Ve takır takır indiriyor. Takır takır. Çok iyi. Bu işimize yarayacak. Bir de üstüne alan vuruyor galiba. Evet. Alan vuruyor. Neymiş lan bunun adı? Sand Wizard. Evet. Cameraman bir de üstüne. Abimiz parlıyor. Parlıyorsun. Yakıyoruz. <coughs> Neyse. Aha bir tane daha koyabilirim. Şöyle attım. Double Sand Wizard. S V C olsun bunun adı. S V C. Sand'in S'si, Wizard'ın V'si, C'nin de C'si. C'nin de C'si. Türkçem yakıyor. Sand Wizard kameraman. Kameramanın C'si. S D S V C. Ha, S D C ne lan?
En güçlü tuvalet nedir? Tuvalet içinde tuvalet içindeki tuvalet. Tuvaletin içinin içindeki tuvaletin içindeki tuvalet. Hayır. Tuvaletin içindeki tuvaletin içindeki tuvaletin içindeki manface tuvalet. Hayır, tuvalet içindeki tuvalet içindeki tuvalet. Allah, tuvaletin içindeki tuvaletin içindeki manface tuvalet. Ya iki tane tuvaletin içinde manface tuvalet. Otoyu açtım ben ya. Dur hatta şuraya da bir tane daha şey koyarım ben. Oto ile ilerleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Boss'la görüş. Arkadaşlar az önce çok tuhaf bir şey oldu. William Afton oyuna giriş yaptı diye bir yazı çıktı. Bakın. Gördünüz mü? Hehehe. Dun. Ee, neyse. Hehehe. Ay ben böyle şans ya. Sabahtan beri boş boş sıkıldım diye böyle bomboş zıplıyorum. Dur şuraya da bir tane koyayım da bari. Hatta şöyle de koyayım. Ana bütün ünitlerim doldu, şimdi ne yapacağım? Çok tuhaf şey. Hah geldim. Dynamike da gelmiş. Bu nasıl Dynamike lan? Abi kafa, kafadaki tablo ne Allah'ını seversen, niye herkeste var? Large rectangle üç yüz x iki yüz elli. Of, üç yüz x iki yüz elli kafa. Dın. Allah'ını seversen. Gidiyoruz. İlk kutumuzu açıyoruz. Dın dın duru dudun. Dın duru dudun. Bastım gitti. Hay ben böyle çıkan şey. Ee, berbat. Yes. <coughs> Ya biliyoruz gücünü Allah'ını seversen. Şimdi ne yapıyoruz? Dileniyoruz. Şimdi şöyle. Galiba bu adam İngilizce biliyor. Bilse bile trade kabul etmiyor. Killer yüz bin. Adamın ismi havalı. P L S Unit. Bakalım ne yazacak? Police Unit. O ne lan?
<coughs> Adam bir yazı yazdı. Baba İka. Bu ne? Ya herkese trade yolluyorum Allah'ını. Ya oğlum. Ne? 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 He. Place unit. He. I am yaş. Ah, bunu Trading Plaza'da yapacağız belli ki. Bakalım ne olacak. Dilencilik yaşız. Şöyle bakacağım. İlk önce ben nereye geldim? Nereye geldiğinizi bilmeden hiçbir şey yapmayın hacı. Boş verin. Şöyle baktım. Ve evet, çok kazıkçı bir yerdeyiz. Ama biz gene de dileneceğimiz için hiçbir sıkıntı yok. Aa. Neyse. Hayır be. Ne alaka? Al işte. Al işte. Ya. Heh. Please unit. I am nev. I am noob. Polat Alemdar iki mi? Please unit. Yes. Yes. Oy, adam legendary verdi. Legendary hemen satmaya gidelim. Çünkü daha güzel şeyler var. Mesela ne kaça satıyorlar lan bunu? elliye. kırk dokuza sattık desek gene hiçbir şey alamıyorum. Bu ne oğlum? Legendary var elimizde. Bari dursun oğlum. Şunu alabilir. <coughs> Abo. Evet. Dur bir dakika, buraya bakmam gerekiyor. What the hell? Ben ne yapacağımızı buldum. Ya ben bu dilencilik işini başka bir videoya saklayayım. Şimdi videoyu bitirelim, uzun oldu biraz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Lan biriniz kabul edin.